Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir Roblox kule oyunu oynuyoruz değil mi?
Hı hı.
Ee, arkadaşlar kuzenim bir de yanımda Ahmet var. Çok saçma girdik. <laughs> Sen misin o aşağı inen?
Evet, ben yanında.
Ha, Ahmet'i gördüm. Ahmet yanıma gel Ahmet. Hadi hadi hadi. O da ben şu an kasınıyorum.
Arkadaşlar biz bundan önce bayağı oynadık lan. Sen bunları harcamadın mı? Şimdi bunları harcıyoruz Hamza.
Ha, diyor mu? Onu aç.
Evet, harcayacağız.
Babam bunu istiyor.
Sileceğiz ki.
Uf, silme lan.
Sileceğiz.
Silersin sil.
Hamza o zaman bizim baştan oynamamızın ne anlamı kalıyor? O zaman biz niye şey yaptık ki? Bunların hepsini sileceğiz.
Bunu aldım.
Bak gözünüzün önünde durun.
Ne? Ben gideyim sen sil. Bakmıyorum ben.
Bakın arkadaşlar. Oha Hamzacığım. Hepsini siliyorum. Delete diyelim.
Ver onu bırak.
Evet yaptım. Arkadaşlar şu, tamam ya, geri kalanı kalsın. Arkadaşlar kasıyoruz şu an. Kasıyoruz, kasıyoruz. Ve arkadaşlar çok iyi bir şey biliyorum. Ben gidip oradan pet açacağım. Pet açtım ve
Arkadan gelen seslere çok dikkatli etmeyin.
arkadaşlar ben bir tane pet açtım. Şimdi bununla uçacağım. Ya da dur bunu da sileyim lan.
Hala gider pet açar. Buradan gider.
Ben şimdi
Ahmet sen misin benim yanımdaki?
hemen ben şuradan şu peti açtım ve efsanevi çıktı.
Sen oyundan sileceksin değil mi?
Senin, hayır hayır normal kasıldım ya, ondan şey yaptım. Ekip diyelim. Ekip.
Gidip pet açacağım. Ama önce biraz kasmam lazım kendimi. Ahmet Pro üç yüz on bir. Ahmet Pro üç yüz on bir. Ahmet Pro üç yüz on bir. Ahmet Pro üç yüz on bir.
Hamza ben bir yandan pet açıyorum yalnız.
Ben şu an kasınıyorum. Pet açacağım şimdi. Hem de yirmi beş kalk.
Arkadaşlar oyunun sonlarına doğru size çok güzel bir şey göstereceğim.
E şu an benim telefonumdan çekiyoruz bu arada.
Tamam.
Abi ben de o göstereceğim şey var mı?
Aa çiğ. Aa yarasa, keşke bir şey yarasa çıktı.
Arkadaşlar bakın. Ee, mantı. Arkadaşlar bir bugün yemekte mantı vardı. Mantıya espri buldum. Mantı yemezsen kalır hatırı.
Bunu YouTuber'lardan duyan koca yürekli Hamza.
Volkan Demirel. <laughs> Volkan Demirel'in kartında böyle yazıyor. Koca yürekli adam.
Arkadaşlar Çok çok güzel bir kule taktım.
Ak Ahmet Arkadaşlar Ahmet'in kanalını söyleyeceğim. Videonun sonunda benim kanalımı da söyleyeceğim.
Zaten Hamza senin kanalından çıkıyor video.
Zaten olsun yine söyleyeyim.
Bre bre.
Ne bileyim matematikte iyiyim de diğer Türkçe fen.
Yemin et.
Yemin ederim. Hadi be yirmi beş K birikmedi hala. Sen bindin.
Hamza istersen o mor şeyi takabilirsin.
Petim yok ki.
Ne bakıyorsun lan oğlum, ne bakıyorsun lan?
Bak pet açmış bir de eşek seni.
Evet açtım ve efsanevi çıktı.
Seni şimdi ağzı.
Bak Hamza ben istesem şu an çok iyi bir şey açabilirim.
Bir dakika arkadaşlar ben şimdi.
Petlerimi direkt e, şey çıkartabilirim. yüz lira iki yüz lira çıkartabilirim.
Arkadaşlar sansürlü buralar.
<laughs> Ama yapmıyorum işte.
<laughs> Arkadaşlar buraları atsan.
Oyun oyuna göre şeye göre oynuyorum.
Bak ben böyle şey. Oha ben nereye düştüm?
Sen nerelere çıktın lan? Oha Hamza sen yüzlere çıkmışsın.
dokuz.
Salak pet açmış.
Açacağım birazdan. Susar mısın?
Pet açıyorum. Ve yine üç buçuk K'lık petten açtım.
Param biriksin. On. Üç buçuk K'lık var mı?
Yine efsanevi çıktı. What? <laughs> Efsanevi çıkarttım.
Ha!
Ne olur oğlum?
Oğlum pet yerine giremedim. Ya ben böyle şey.
Niye pet açtın?
beş yüzlük aç. Bir dakika.
What up?
Aç. Uf. Bat o. Orta. Orta. Tak. Arkadaşlar. Abi sen mi gitsen de. Arkadaşlar. Hangi? Ee, devam.
Pet mi açıyorum?
Hı, açtım. Tekrar açacağım.
My Bravski be.
Biraz yirmi beş K'lıktan açacağım, para biriktiriyorum.
Ben kendi yerime gideyim.
Çukucuk Ahmet, çukucuk Ahmet. Pus, bir dakika tap sesi.
Arkadaşlar ben artık petlerimi yükseltmeye karar verdim.
Düzeltiliyor mu?
Ama bak çok yükseklere. Açtım. Oh yeah.
Arkadaşlar.
Oh yeah.
Oh yeah.
Arkadaşlar şimdi milyonlara çıkacağım.
Pet güzel çıksa yirmi beş K'lık beni izleyin. Arkadaşlar şimdiden de söyleyeyim. Ahmet'in kanalı Ahmet Pro üç.
yüz on bir. Ama arkadaşlar kanala girdim mi Ahmet Kral diye yazıyor. İskelet kafalı bir tane şey.
Ben sonu kaç rakamlı?
Ha?
üç, üç bin
Ahmet Kral üç yüz on bir.
üç yüz on bir. Ahmet Kral üç yüz on bir ama Pro derseniz çıkıyor.
Ahmet Pro üç yüz on bir.
Ahmet Pro üç yüz on bir bana ay, ya sen bana katıldın mı?
Katılıyorum katılıyorum. Az önce oyundan attı da beni.
He.
Nedense.
Katılmak ben de ben, bana yardım edecek zaten. <laughs>
Yo sen de bana <gasps> yardım ediyorsun. Arkadaşlar şimdi petlerimi öyle böyle yükseltmedim değil.
Arkadaşlar eskiden Avalanche diye, diye bir araba oyunu vardı. Benim her şeyim vardı.
Arkadaşlar artık acımam yok.
Uçaktan. <laughs> Ahmet sana o araba oyunu oynayak, bende uçak var hala.
Oğlum niye pet açıyorsun ya?
Açmadım ki yirmi beş K'lık.
Ben ben açtım ben.
Arkadaşlar ben iki saatte size yamuk yamuk şey pet açmak için böyle bekliyorum, konuşuyorum.
Hamza sana videonun sonuna geldim mi? Çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ama videonun sonuna bak.
Evet.
Birazcık daha açayım. Açtım yine kötü.
Ya Ahmet sen benim kaç. Altı kez, altı bin kez. Arkadaşlar size de boş boş. Bu video çok uzun olacak.
Evet bu arada.
Vallahi.
Arkadaşlar tam
Normalde ben Zula videosunu çekmiş bırakmıştım.
Arkadaşlar uzaya kadar şey yapacağız. Uzaya geldim bakın orada sol üstte Roblox logosunun altında bakın orada şey var.
Aa, yirmi beş.
Space şey var. Ona kadar yükselmeye çalışacağız. Oh yeah baby.
Ben şu an en alttayım.
Oh yeah broski.
Broski.
Sen bilmiyorsun değil mi broski?
Hayır. Gidin gidin.
Gidin gidin.
Arkadaşlar seslere çok inanmayın. Seslere çok inanmayın arkadaşlar.
Midam mı?
Vallahi uydurdum. Uydurmak bana yok.
He yok Hamza midam.
Midem niye almıyorsun? <gasps> Seni. Arkadaşlar ben de Hristiyan demek Hristiyan.
Ham Hamza şimdi bir yukarı çıkacağım. Sol üstten bak bana.
Lan <laughs> Ahmet uzaya yükselen zi. Kimin kulesindesin lan sen?
Kimsenin kendi kulemdeyim.
Ya he ya.
Görmedim bak kulemden aşağı düştüm. İntihar.
Kesin kulen dedim.
Ahmet. Ben galiba derdimi sana anlatamıyorum Ahmet.
Kesin kule. Lan.
Craft craft craft.
Arkadaşlar bu video çok ama çok uzun sürecek.
Come
Ne?
Süper C'ye kadar gideceğiz. Şu Roblox logosunun altında. Ha şu dün hmm, ismini unuttuğum şey var ya. <laughs> İsmini unuttum.
Ya craft fail diyor ya hocam. Fail diyor. Ya ses
Ay, bu, bu video e, kız şu an ben video çekip çıkmıştım. Hadi yirmi beş bine az kaldı.
Ne zaman geleceksin lan?
Aga bu video bin iki yüz bin, bu video bin beş yüz elli altı like gelirse fi, fi, FIFA
beş days diyor ha, beş gün. Abartma abartma abartma.
On benim en fazla, en fazla like alan videom iki yüz like.
videosu çekeceğim.
Senin beyninde sıkıntı var mı? Ko bu koparsa ne olur Ahmet?
Ne koparsın?
Allah.
Bak buraya yapıştırmışız biz değil mi?
Arkadaşlar seslere bakmayın.
Yapmayın Ahmet. Yapmayın.
Ne yapıyorsun Hamza? Hamza bak yine yükseldim.
Roblox videosu.
Oturuyorsan otur içeride. Dökülüyor.
Bak Allah bak.
Tam içeri git.
Kimin kulesi o?
Rebirth attım az önce.
Kutu açacağım.
Evet.
Aç.
Hamza nerede olduğumu anlayamazsın şu an. Hamza senin kulen nerede?
Çıktım deme lan.
Sen benim yanımdaki kule misin? Neredesin sen? Kulen nerede? Kulene bir ışınlansana.
Oğlum bende niye pet açılmıyor? Ha, aa, az yirmi beş kaldı. Oh, oha! Efsanevi pet çıktı.
Mythical çıktı. Sen orada mısın Hamza?
Ya ben şu pet.
Bana baksana Hamza. Görüyor musun beni? Hamza bak ya.
Kamavingay. Ahmet.
Hamza videonu bitir ya.
He, bu video bu kadar. Vallahi ben de çok uzun sürdü.
Hamza bak bana.
Taktım. Şimdi bakalım ne kadar. Oha coştum.
Hamza baksana bana. Hayır hayır oradan bak.
Lan o aydık.
Gö Hamza bakacak mı?
Şimdi
Oğlum sen içeri, içine sıkışmışsın.
ben içine sıkışmışım.
Dur bak izle. Lobi. Bak buraya çık.
Bu video artık bitsin.
Hı. Oradan bak, ben oradayım ya.
Şu an gözükmüyorsun işte.
Bak Hamza gözüküyorumdur. Bak bana.
E burada oha uçuyorsun şu an.
Uçmuyorum.
Orada sabit kal.
Hamza illa bak buradayım işte.
Ya ben böyle. He.
Bak dans ediyorum. Bak Hamza. Hamza bak el sallıyor. Dur.
Evet sallama lan.
Bak.
Kamavi.
Ya ben bir reset çekeceğim artık.
Hamza sen ikide bir ne yapıyorsun lan? En başından ve nereye çıktım bak. Soldan.
Neredesiniz? Ha sen şu benim yanımdakisin.
Hayır. Bak.
Kamavinge.
İşte o mor bloklu.
Evet.
Efendim oturuyorum.
Ne yapıyorsun? İyi otur Hamza. Hamza Beşiktaş Fenerbahçe var.
Tamam da ben buraya yine sıkıştım.
Ben yine yukarı çıktım. Hamza bir dursana bak bir ver. Bak ne yap biliyor musun?
Ben bu videoyu burada bitireceğim ben şimdi.
Bitti zaten.
Bitirmedim daha.
Aa oğlum niye?
Sen bilmiyor musun? Ne oldu?
Ox Day.
Hamza öldün mü lan sen?
<laughs> Galiba. Oyunu bitirelim artık. Bitir oyunu.
Kamavinge. Ahmet.